Merhaba, ben Filiz Çobanoğlu. Eğitmen, koç ve broker'ım. Sizinle bugün beni çok heyecanlandıran harika bir haberi paylaşmak için buradayım. Artık YouTube kanalımı aktif bir şekilde kullanmaya başlıyorum. Yani her birinizin hayatına daha fazla dokunabilme fırsatını yakalamak beni son derece heyecanlandırıyor. İçeriğinde neler olacak? Başarılı insanları diğer insanlardan ayıran belli özellikleri, alışkanlıkları, inanç sistemi, bakış açısı, düşünce yapıları vardır. Bunların üzerine aynı zamanda gayrimenkul sektöründeki tüm teknik bilgileri, yapabileceğiniz, yapmanız gereken ve yapmamanız gerekenlerle ilgili bolca sizinle paylaşacağım videolar olacak. Peki bu videolar kimlere hitap edecek? Gayrimenkul sektöründe on beş yıldır faaliyet gösteren biri olarak uzun dönem gayrimenkul danışmanlığı, brokerlık, ofis yöneticiliği, takım liderliği yapmış ve bu süreçlerin her birinden zor yollarını da görerek ve sonunda Türkiye birincilikleri ve şampiyonlukları elde eden bir eğitmen olarak sizinle birlikte bu süreçlerin her birini konuşuyor olacağız. Yani aynı zamanda gayrimenkul danışmanlarına, ofis yöneticilerine, brokerlara hitap ediyor olacağım. Ve sizlerin sorularını cevaplayacak, hem keyifli zaman geçirebileceğiniz hem de bolca bilgi alabileceğiniz ve sürprizlerle dolu bir kanalla birlikte olacağız sizinle. Şimdiden kanalıma abone olmayı ve beni takip etmeyi unutmayın. Sevgiler.